Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Lite oynayacağız. Evet, şimdi aç açılmasını bekleyelim. Arkadaşlar bir de bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Ve li aşağıda linklerde şey var yani Instagram var, ona da onun Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Ve şimdi şöyle baştan. Allah Allah. E ben bunu silmemiştim ki. Allah Allah, acaba niye böyle oldu ya? Neyse. Arkadaşlar ben bir açayım. Evet arkadaşlar, yani yazdım yani her şeyi falan. Şimdi bekleyelim girmesi. Umarım hiçbir şeyimiz gitmemiştir ya. Giderse vay kendi biterim yani giderse. Yani gitmemiş. Ama para ya, parayla para alınır mı? Evet, sen nasıl ya? Evet. Arkadaşlar köprü yaptım. Hafif olabilir yani. Ee, ne yapalım? Ve şurada yazıyor. Görev. Sandıklar. Evet arkadaşlar. Evet. Başlayalım arkadaşlar biz. Müzik de harika ya. Çok havalı. Bekleyelim şimdi biz. Hadi be başla be. Yani arkadaşlar bir dakika bekletiyorlar insanı. Şöyle birden açılsa var ya. Ne güzel bu. Şimdi uçağı bekleyelim. Şuraya çıkalım. Hayır düştü. Oh be. Ay ya, adam beni itirdi.
Olsun bak. A Ç yazıyor. on, on saniye kaldı şöyle hop. Türkiye'de kapatalım. Böyle ha. Hop başlıyoruz. Aha. Arkadaşlar bir de ben de bir P U B G P U B G aşağıda linki var. Oradan yazın beraber oynayalım. Şöyle şöyle. Bakalım burada silah var mı? Var. kırk beş var. U seviye iki var. Kask var. Şarjör otomatik var. Var. Ağrı kesici. Yardım kiti. Orak. Oo arkadaşlar üç bulduk, güzel. Bakalım. Aha U M P dokuz buldum. Harika. Burada da sıfır kırk beş vardı. Alalım. Ve bir de çanta lazım arkadaşlar. Aha. Buraya gir. Bize lazım değil. Umarım bizden karşımıza adam çıkmaz ya. on iki K var. Arkadaşlar ben bu silahı hiç sevmiyorum. Sevmiyorum ben on iki K'yı. Böyle. Bu harika şey. Neydi? İyi bizi görmedi de. Ay arkadaşlar o zaman öldürdük. Ana. Alalım. O adam öldürmeye gideceğim. E, yakıt alalım. Belki lazım olur. Buralarda bir yerdeydi. Arkadaşlar galiba. Aa çıkma. Hemen gidip alalım. Aa yeter.
Arkadaşlar birden korktum ya. Öldü mü acaba? Evet arkadaşlar buradan gidelim ya. Bakayım var mı yok değilmiş. Yok. Arkadaşlar bunda birinci olacağım arkadaşlar. Birinci olmamız lazım yani. Ana ana. Ana. Nasıl ya? Öldürdü bizi arkadaşlar. Nasıl öldü arkadaşlar? Sık, sıktık o kadar ölmedi. Ben arkadaşlar bunda bir hile var. Arkadaşlar ben bunda oynamam yani. Normal oynayamam. Bunda oynayacağım. Bir de arkadaşlar e, burada oynayalım. Aa, aa, ne yapacağız biz bilmiyoruz. Evet, şöyle gidelim arkadaşlar, bekleyeceğim. Şimdi hepsinin açılmasını bekleyeceğiz arkadaşlar ya. Sıktık o da nasıl ölmedi ya? Arkadaşlar yani bu bugünkü üçüncü videom ya. E, aynen bugün üçüncü, üçüncü videom. E, birincisi Minecraft, ikincisi Brawl Stars, üçüncü de bu yani P U B G Mobile Lite. Abo, bir de arkadaşlar hala sinirliyim ya. Ne oldu şimdi, dondu mu? Yok donmadı. Yok hemen takip et, ben de seni takip edeyim. Abo. Arkadaşlar bence bu bir ile iki ay akraba akrabadır lan. Aynen ya, akrabadır kesin. Birbirine takip ettiklerine göre. İstemiyorum kardeş. İstemiyorum, hala üstüme üstüme geliyorlar ya. Ne kadar ya. Bay bay isterim. Oh. Oh. Ama arkadaşlar bu sefer iyi oynayacağım, evet. Bu sefer iyi oynayacağım.
Nereye attım, ne tarafa anlattı. Hayır vazgeçtim sana şuraya. Hatta ben şuraya attım arkadaşlar. Korktum yani. Ya. Neyse ya yakın bana dört numara. Hoppa. Tamam. Arkadaşlar niye ismim böyle? Çünkü ona. Çünkü arkadaşlar bir biz e, kuzenlerimle bir isim kurduk. Biri büyük olan bir, e, sonra katılan iki ve ben en son katıldığım için üç üç numara oldum yani, onun için böyle ismim. Şöyle. Bunu alalım mı? Bunun akrep de var, güzel. Bir de çanta bulduk mu var ya arkadaşlar. Hazırız yani. Arkadaşımız var, tamam. İşte sal çantası çıktı mı? Şuradan da. Ana. Başka ne yapalım burada? Neyse. İki numara bize yakın yani, güzel. Uf, U M P'ye alalım bunun yerine. Şimdi şuna. Ay onu niye attım ki? Şunu at, şunu at, şunu. Şuradan bunu. Uuu, arkadaşlar o neydi ya? Adam nerede? Aa, bunları kırdığımın adamı nerede o? Ana. Oradadır kesin. Bu da arkadaşlar bu şey artık ama şuna. Ana gidiyor. Uzaklaşalım biraz arkadaşlar en iyisi buradan ya. Arkadaşlar bir de oyun biraz kasıyor. Özür dilerim yani. Ama yani internet iyi değil, internet çok zayıf. Niye? Çünkü burada şey yok. Eee internet var da arkadaşlar çünkü. Oo, lan. Ağzına kırdığım adamın burada ne işi var? Yok lan bunu. Oha helikopter. Öldürelim de şunu. Vıy, gel bakalım buraya. Oo. Bayılttık arkadaşlar.
İnin kardeş ya. Geber. Hı, sıkıyor orada. Ana. Arkadaşlar ben P U B G'de harikayımdır da yani ölmek gibi olmasın. Neyse şimdi. Aa, helikopter gidiyor. İşte bana mı sıkıyor? Gebercen oğlum, boşuna gitme lan, gitme gitme. Boşuna geber. Ha. Oğlum. Ne lan? Hadi be. Aha. La ilahe illallah. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Lütfen video like atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.